Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun zamandır beklediğiniz 14. sezon Royal Pass videosu geldi arkadaşlar. Ödüllerin birçoğu belli oldu ve size çoğunu göstereceğim arkadaşlar. Kesinleştiği zaman zaten bir tane daha video çekerim. Şimdi izlememiz gereken yaklaşık bir dakikalık bir tane trailer var arkadaşlar. Bunu izleyelim, üzerine konuşalım. Daha sonra zaten burada kıyafetlerin ve silahların çoğunu göreceğiz. Daha sonra zaten fotoğraflar halinde size gelecek. İşte paraşütmüş, kas deseniymiş, silahmış, işte 100 level kıyafetiymiş, 50 level kıyafetiymiş. Hepsini teker teker göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı da unutmayın. Bu arada 100.000 çekilişi de başladı arkadaşlar. 10.000 TL'lik. O çekilişe de bir önceki videodan katılabilirsiniz. Videonun sonuna da zaten koyacağım. Evet arkadaşlar, şu anda videomuz başlıyor. 14. sezonla ilgili ilk sızdırılan video bu arkadaşlar. Hemen bir izleyelim beraber sizlerle. Güzel araba desenleri gördüm bu arada. Vay. Yalnız bu bayağı iyiymiş. Güzel. Bir izleyelim, üzerine konuşuruz zaten. Güzel, nice. Araba desenleri çok hoşuma gitti bu arada. Vay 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 vay. Kıyafetler de çok hoş. Bu sezon üzerine böyle bir sezon güzel oldu bu arada. Tamam. Burası da yeni gelecek arkadaşlar, yeni gelecek harita arkadaşlar. Bunu da videosunu çektim. Kanalda mevcut, izleyebilirsiniz. Tamam, burası kışlık bölge. Bura Erangel bölgesi gibi. Evet arkadaşlar, bu da gelecek yeni zaten harita. Bu harita ile ilgili birçok video çektim. Kanalda mevcut, girip izleyebilirsiniz. İşte harita 4'e bölünmüş. Bir tarafı Erangel, bir tarafı Sanhok falan filan. Onları izleyebilirsiniz. Şimdi videonun izlediğimiz kısmına gelelim ve gelecek kıyafetlere bakalım arkadaşlar. İnceleyelim neler beraber geliyormuş. Hemen şöyle bir devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada bu Toros'ların skinleri aynı. Jeep'in skini farklı. Büyük ihtimalle bunlardan bir tanesi RP'de verecek. Hangisini vereceğini bilmiyorum bu arada. O daha netleşmedi. Netleştiği zaman videosunu çekeceğim zaten. Şimdi şurada bir kıyafet var. Burada bir kıyafet, burada bir kıyafet. Bu inşallah bu Jeep deseni verir. Jeep deseni çok hoşuma gitti. Toroslar da çok güzel bu arada. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle RP'de 100 kıyafeti olabilir. Seçmeli olacak büyük ihtimalle yine ama hepsi belli değil. 100 kıyafetlerinden bir tanesi belli zaten. Şu yandakine bakalım. Güzel. Bakın şimdi bir tane M4 deseni var. Büyük ihtimalle bu sezon bir tane daha M4 deseni verebilir. Daha 2 sezon önce vermişti M4 deseni. Hatta Beril'le birlikte vermişti 12. sezonda. Bu sezon tekrar bir M4 deseni gelebilir. Çok güzelmiş. Benim hoşuma gitti bu arada. Tamam. Bu adamın üzerindeki kıyafet de 50 level'da, RP'de 50 level'da vereceği kıyafet olması lazım arkadaşlar. Çok güzel bir kıyafet bu arada. Ha, gözlüğü opsiyonel. Büyük ihtimalle takıp çıkartıyoruz. Bakalım başka dikkatimizi çekecek neler var.
Şurada güzel, güzel bir kask deseni gördüm ama bu RP'de vermeyecek büyük ihtimalle. Zaten RP'de vereceği göstereceğim. Şurada bir maskeli set var. Büyük ihtimal bunlar sandıklardan gelecek. Boros deseni çok hoşuma gitti bu arada. Burada yine aynı o set. Bunlar aynı sandıklarda olur büyük ihtimalle. Ama bu RP'de verilecek. Bu net arkadaşlar. Bu RP'de verecek bunu. Arka tarafta da uçak deseni böyle mavili kırmızılı bir şey olabilir diye tahmin ediyorum. Uçak deseni de belli değil çünkü daha. Evet arkadaşlar, şimdi 14. sezonunda verecek kıyafetlerden bir tanesi bu. Büyük ihtimalle 30 level'da falan bu kıyafeti verebilir. Bu hepimizin RP'yi açtığımız zaman sahip olacağımız düşük level'lardaki kıyafetlerden bir tanesi. Şöyle güzel bir kıyafetimiz var, haberiniz olsun. Arkadaşlar vereceği bu paraşütte bildiğiniz gibi artık bedava Free RP'den veriyor. Bu da Free RP'den vereceği paraşüt arkadaşlar. 14. sezonda alacağımız paraşüt bu şekilde olacak arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kask desenimiz de bu şekilde olacak gibi diyor. Unicorn olabilir dediler ama bu tam olarak netleşmedi. Çantası da aynı şekilde unicorn. Boynuzlu falan filan arkadaşlar çantası. Kask da bu şekilde unicorn desenleri var üzerinde ama yani maviler kırmızılar büyük ihtimalle bu sezonu andırıyor. Büyük ihtimalle bu RP'de verilecek kask olabilir. Yani bunlar sızdırılmış bilgi arkadaşlar. Bazıları doğru oluyor, bazıları olmuyor. Zaten ben ikinci videoyu çektiğim zaman netleşen her şeyi sizlere söylüyorum. Şu anda netleşmiş şeyleri söyledim arkadaşlar. Zaten kıyafeti işte M4 deseni, mavi deseni falan filan söyledim zaten. Onlar netleşenler ama bunlar daha netleşmediler, haberiniz olsun. Arkadaşlar bir sonraki RP'den alabileceğimiz 14. RP Plus diyor. Büyük ihtimalle elite yükselttiğimiz zaman direkt bir tane paraşüt veriyor. Bu paraşüte sahip olacağız. Paraşüt çok güzel. Hoşuma gitti bu arada. Böyle ince paraşütleri ben çok seviyorum. Hesabımda daha yok. Eski hesabımda vardı ama umarım bu da bu sezon 14. sezonda vereceği paraşütlerden bir tanesi olur. Arkadaşlar bu da bizlere söylendiği üzere Funny Honey'den aldık bunları arkadaşlar. 14. sezon RP çantası bu. Kızlar büyük ihtimalle bayılacaklardır. Ben çok fazla sevmedim ama kızlar büyük ihtimalle bayılacaklardır. Kask daha çok hoşuma gitti ama yani olabilir diye düşünüyorum. Çünkü sezonla gerçekten uyumlu arkadaşlar. Kıyafetlerle falan da çanta kask çok fazla uyumlu. En başta gösterdiğim o kız kıyafetiyle birlikte bu tam bir set olacaktır bence. Evet arkadaşlar 100 level'da vereceğiz sette bu maske arabadaki adamın taktığı maske ve saçı ama üstündeki kıyafet farklı. Büyük ihtimalle kıyafet de yükseltilebilir olur. Bu sezondaki şey bildiğiniz gibi bu sezon verdiği 100 level'da kıyafet yükseltilebilir bir kıyafet arkadaşlar. Pardon. Bu level'da bu sezon verdiği kıyafet arkadaşlar yükseltilebilir bir kıyafet. Büyük ihtimalle bu adamın üzerindeki, yani kadının üzerindeki kıyafeti yükseltilebilir olup adamındaki o video, deminki videoda arabadaki kıyafete yükseltiliyor olacak. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. 100 level kıyafeti bu şekilde olacak. Üzerindeki dediğim gibi büyük ihtimalle geliştirilebilir. Çünkü maske aynı, kıyafet farklıydı. Bu büyük ihtimalle geliştirilebilir olacak. Arkadaşlar bu arada yeni gelecek, yeni sezonda gelecek sandıklardan bir de yükseltilebilir silahları göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir göstereyim bunları da. Bu set çok hoşuma gitti. Büyük ihtimalle geldiği zaman ben bunu açacağım. Bayağı güzel. Yani abi şuna bakar mısınız? Mükemmel bence.
Bunu net açacağım ya. EMP Crate görünüyor. Büyük ihtimalle EMP kalktığı zaman yerine bu gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yükseltilebilir bizonumuz var bu arada. Onu da gösterecek birazdan. Kıyafet çok hoşuma gitti ya. Yani burada kıyafetlerin çoğu hoşuma gitti bu arada. Zaten şu motorlar falan filan geldi arkadaşlar bildiğiniz gibi şu anda bizde var. Arkadaşlar bu arada Kore sürümü. Kore sürümünde böyle bütün eşyalar neredeyse tek sandıkta oluyor. Yani bir sandık açtığınız zaman yüzlerce eşya düşürebiliyorsunuz içerisine. Hani bakın kaç sezon önceden gelen kıyafetler de var. Kore sürümü bu şekilde arkadaşlar. Onu da nasıl geçmesi, Kore sürümüne nasıl geçip oynayacağınızı merak ediyorsanız kanalda onun da videosu var. Bitiş ekranda koymaya çalışırım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu arada yeni yükseltilebilir sandığımız bu olacak arkadaşlar. Kıyafetimiz yükseltilebilir bizonumuz olacak. Ben burada en çok fazla şu şeyi beğendim zaten. Bizonu beğendim. Bizonu çok fazla oyunda kullanmasam bile gerçekten desen çok hoşuma gitti. Kıyafeti hiç beğenmedim. Siz de beğendiklerinizi bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinizden bekliyorum. Arkadaşlar bir de kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O kadar video çekiyoruz. Birazcık destek olursanız beni memnun edersiniz. Ya bu bizon gerçekten çok güzel olmuş bu arada ya. Bir iki silah kıyafet daha göstereceğim arkadaşlar bu arada geleceklerden yeni sezonda. Meraklı olan arkadaşlar var. Onlar için buraları gösteriyorum zaten. Öldürme efekti güzelmiş. İdare eder. Upgrade'de halini merak ediyorum yalnız bu arada. Ha, üzerindeki kabartmalar kalınlaştı. Öldürme mesajı bunun güzeldir diye tahmin ediyorum ben. Bakalım. Öldürme mesajımızı... Öldürme mesajı idare eder. İdare eder, idare eder. Ultimate'i var. Bunun kasası yok arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Şöyle bir ileri saralım. Ultimate'i gerçekten çok hoşmuş bu arada. Ha, bunu zaten bahsetmiştik. 100 level kıyafeti. Bakın arkadaşlar üzerindeki kıyafet yine değişmiş. Yani büyük ihtimalle bu kıyafet değişecek arkadaşlar. Geliştirilebilir bir kıyafet olacak. Tek bir kıyafet olmayacak. Haberiniz olsun. Onun haricinde bu bir sonraki zaten şu arkadaki adam 50 level'da vereceği RP kıyafeti büyük ihtimalle. Bu çok hoşuma gitti. Ben baya baya kullanacağım bunu. Şöyle ileri saralım. Başka gelecek. Bunlar zaten büyük ihtimalle geçmiş sandıklara gelecek arkadaşlar. Bunlar çünkü eskiden hep kullandığımız şeylerdi. Başka... Evet, bu da geçen sezonlarda gelmişti bize. 3-4 sezon önce mi ne gelmişti? Bunlar tekrar bu geçmiş sandıkları geliyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Geçen de bir gelmişti eski kıyafetler. Oraya bunlar gelecek büyük ihtimalle. İlgimizi çekecek başka bir şey var mı diye merak ediyorum. Arkadaşlar çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenlerden hemen bahsediyorum. Çok kolay. Zaten benim sosyal medya hesaplarımı takip edeceksiniz. Bir de Rampage Türkiye'nin Instagram sayfasını takip edeceksiniz. Şimdi aşağıda giriş yapmanız gerekiyor. İlk önce hemen yukarıda ziyaret et Instagram sayfasını diyor. Burada hemen artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir liste çıkıyor. Bu listeyi doldurmanız lazım. Üst tarafa adınızı, soyadınızı yazacaksınız. Alt tarafa mail adresinizi, alt tarafında doğum tarihinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Çekilişi kazan. Hemen buradan devam ede bastığınız zaman otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada 1, 2, 3, 4, 5 tanesine giriş yaptım. Hepsinin yanında tikler var. Bunların hepsini takip etmeniz lazım.
Eğer takip etmeden buradan tik çıktıysa benim çekiliş sisteme isminiz düşmüyor arkadaşlar. Katılamazsınız çekilişe, haberiniz olsun. Şurada yukarıya baktığınız zaman girişleriniz eğer 5 yazıyorsa arkadaşlar ve bütün sayfaları takip ediyorsanız beni Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan, Nonolive'dan takip edip Rampage Türkiye'nin de Instagram sayfası takip ediyorsanız otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsini yapmanız teker teker zorunlu. Çünkü bir tanesini bile yapmazsanız, takip etmezseniz çekilişlere çekeceğim listenin, yani o isim listesinin içine isminiz düşmüyor arkadaşlar. Burada tikli olarak görünebilir ama oraya düşmediği için otomatik olarak katılamıyorsunuz. Çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınız zaman direkt çekilişe katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Çekilişimiz canlı yayında Nonolive üzerinden olacak arkadaşlar. Temmuz ayının son günü Nonolive üzerinden canlı yayında olacağız ve canlı yayında direkt çekeceğim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.